Herkese günaydın. Yeni bir vlogla yine karşınızdayım. Şimdi bugün neredeyiz bu sabah? Ee, Yenice Ormanları Çatakören, e, Yenice Ormanları'nda yürümeye geldik. Çatakören e, köyünün yakınlarında, Karabük Çatakören köyünün yakınlarında, Eski Pazar'a bağlı bir e, orman işletmesine ait bir çok güzel yerdeyiz. Gece geç geldiğimiz için sabah da bana sürpriz oldu. Şırıl şırıl bir derenin yanında mis gibi bir atmosferde güne başladık. Çok enerjiyim. Ee, on yedi kilometre yol yürüyeceğiz. Ee, yolda kısa kısa yine çekerim. Şu güzelliğe bakın. Artık sonbahar geldi. Memlekete renkler güzelleşti, değişti. Ama kış da geliyor tabii. Bu arada altı Kedi bir Nilü'ye hoş geldiniz demeyi unuttum. Hepiniz hoş geldiniz. Su sesini duyuyor musunuz? İşe başladık. Bir saat falan oluyor herhalde. Çok güzel yollardan geçiyoruz. Bakın artık yapraklar dökülüyor. Sonbahar da geliyor. Muhteşem. Arkadaşlar da magazin gündemini <laughs> değerlendiriyor. Yürüdüm, yürüdüm, doğada yürüdüm. Evler bana dardı, doğada yürüdüm. Eğriova'ya doğru gidiyoruz. Yola devam.
Böğürtlene hücum. Kocaman kocaman. Yeri yere. Merhaba. Yağmur başlamak üzere. Ee, tıp tıp tıplamaya başladı. Bir yedi kilometre daha yolumuz var. Ondan sonra e, Eğriova Göleti'nde kamp atacağız. Bugünlük yürüyüşümüz bitecek.
Şöyle iner. Şöyle iner.
Doğa muhteşem. Tuttular. Böğürtlen mi dersin? E, vahşi armut mu dersin?
Erik mi dersin?
Şimdi erik buldular, onu yiyorlar ya. Doğanın renkleri.
Yağmur yağıyor, kaç kaç kaç, şemsiyeni aç aç aç. Yağmur yağıyor, kaç kaç kaç, şemsiyeni aç aç aç. Ne mi oldu? Yağmur bayağı hızlandı. Yağmur daha da hızlandı. Manzaramızın güzelliğini görüyor musunuz? Aha, Goofy de gelmiş. Gel Goofy. Alanına geldik. İleride göl var. Daha sonra onu da çekerim. O göleti.
Yemek yiyeceğiz. Makarna yaptık. Patlıcan var. Evet, ateşimiz de yanıyor.
Haydi gelin.
Hiç iyi olmadı.
Patlıcan.
Süzmeden de ne iyi oldu.
İtalyan usulü Napoliten makarna.
Beni de çek.
Ne var içinde?
Ee, Necla yaptı bize. Biz de, ha evet biz de yaptık değil mi?
Hayır, hep birlikte yaptık. Leyla, ben, sen.
Ben kaçak yapıyorum bu ara.
Evet, hepimiz bir kaşık.
Kaçak ben hiç girmedim.
Burada bir kaçak varmış.
Mutfak.
Olsun.
Haydi gelin.
Herkese afiyet olsun.
Bu bir de atkı görevi de gördü ha. Sıcak oldu.
Vallahi. Ben çadıra geçtim. Arkadaşlar ateş başında müzik dinliyorlar, şarkı söylüyorlar.